Bismillahirrahmanirrahim.
Bir kazan dolusu tereyağımız hazır. Şimdi eritiyoruz. Sade yağ yapacağız. Kazanla tereyağımız erimeye başladı. Eridikçe köpüğü yüzüne çıkacak. Ayranı, tortası da dibine çökecek. Tamamen durulunca sade yağımız oluşmuş olacak. Yani uzun süre boyunca kaynatacağız. Tereyağımız fokur fokur kaynamaya başladı. Şimdi kaynadıkça durulmaya başlayacak arkadaşlar. Dupduru, su gibi duru olacak. Yani yüzünde hiç köpük ve ayran kalmayacak. Bütün tortası dibine çökecek. Dupduru olduğunda sade yağımız hazır olmuş olacak. Tamam mı ana sade yağ?
Evet, 10 dakika sonra ancak olur bu da.
10 dakikası mı kaldı?
Var.
10 dakika daha kaynayacak. Ondan sonra
Seyret, parçalandı.
süzüp cam kavanozlara dolduracağız. Nasıl, tavsiye ediyor musun sade yağı?
Abi niye etmiyorum sarı yağ? Güzel olur yemeklerde.
Yemeklerde,
Mayıs yağı, hele de mayıs yağı buraya seyret, sapsarı.
Yemeklerde, tatlılarda, böreklerde kullanabilirsiniz.
Evet. Evet.
Tertemiz şekilde yapıyoruz işte.
İyi olmasa bu sıcakta bugünün anında yapar mıyız? Böyle Çok güzel kaliteli.
Değil mi? Bugün Havada çok sıcak. Vallahi yandık burada.